Gaganeo, Ankara Bulaşık Makinelerinde programı sonlandırmak, sıfırlamak, yanlış bir program vardır. programın süresinin bitmesine beklemene de gerek yok. Bu tarz bulaşık makinelerinde, bakın şurada iki tane çizgi var ve reset butonu var. Yani 40 düğmesi ile 55-65 düğmesinin ikisini aynı anda basmanız gerekiyor. Fakat makinenin bunu yapabilmeniz için makinenin kapağını açmanız gerekiyor. Makinenin kapağını açtıktan sonra şekilde iki düğmeye aynı anda basacaksınız. Bakın sıfırı gördüğünüz zaman makinenizin kapağını kapatıyorsunuz. Makineniz içindeki suyu boşaltıyor ve bittikten sonra ikaz lambası yanıyor. Sesli bir uyarı sistemi var size makinenizin yeniden programlayabilmeniz için haber veriyor. Bu tarz bulaşık makinelerinde programladım, yanlış programladım, şimdi ne yapacağım diye tedirgin olmanıza gerek yok. Gazanova Bulaşık Makinelerinin program sıfırlama bu şekilde.